Evet arkadaşlar, Beyza Gül bir o muzdan bir bu muzdan yiyor. Değil mi Beyza Gül? El salla arkadaşlara. Bir de ne izleyeceğiz?
Pepe.
İnternetten ne izleyeceğiz?
Pepe.
Evet, muzumuzu bitirelim. Daha sonra burada da kardeşim muz yiyor. Ağzına koy anneciğim. Ham ham. Evet, bakalım hangisi erken bitirecek? İkranur mu? Beyza Gül mü? Bakalım. İkranur mamanı ye. Hadi anneciğim. Ham yap. Evet, bakalım kim, yarış başladı. Bakalım kim bitirecek önce.
Bu.
Ama çok ayıp. Öyle ne olmaz. Büyümek için çocuklar yiyor meyve. Sen de ye. Hadi bak, ben sana da açtım internetten video. Hadi.
Anne bunu.
Evet. Öbürünü ye. Şurada bak, bir tane daha yarım bırakmışsın. Birini ye hadi. Hadi. Ama hayır, çok ayıp. Beyza Gül. Muzunu bitirirsen sana bir ödül var. Bir ödül var ha. Büyük bir ödül. Sen ye ki ben sana sürprizimi göstereyim. Evet bak, arkadaşlar seni izliyor diyor. Aa, Beyza Gül muzunu yemiyor. Çok küçük. Yiyen büyük oluyor. Ye bakalım, bak kalk ayağa, bitir bakalım boyun uzamış mı? Hadi. Evet, Beyza Gül muzunu yiyecek. Sonra kalkacak. Ay, ağzını kapat. Hı, aferin. Bitirsin. Bakalım Beyza Gül büyümüş olacak mı arkadaşlar? Evet, muzumuzu bitirdikten sonra bakalım büyük olmuş muyuz? Ne izliyorsun?
Pepe.
Arkadaşlara söyle.
Pepe.
Pepe mi izliyorsun? Sen kaç yaşındasın?
5.
3. Adın ne? Beyza Gül.
5.
Evet. En sevdiğin renk ne? Ağzındaki bitsin sonra konuş, tamam mı? Evet, biz de video izliyoruz arkadaşlar. Yayın gitti. Yine kardeşi kapattı televizyonu. Bir daha açalım. Evet, Beyza Gül bitirdin mi muzunu? Aa, burada yarım tane daha var.
Anne. Anne aç. No.
Açılıyor. Buraya gel, arkadaşlara bay bay yap. Bir de bakalım boyun uzamış mı, kapatalım.
Bye bye.
Muzunu bitirdin ya. Evet arkadaşlar, boyu uzamış mı sizce? Hadi bay bay yap, öpücük at arkadaşlara. Görüşürüz. Görüşürüz de.